Gaziantep, Türkiye'nin güneydoğusunda bulunan tarihi zenginliği olan bir şehirdir. İşte Gaziantep'in tarihi hakkında genel bir bilgi. Gaziantep'in tarihi milattan önce üç yüz elli ve üç bin yıllarına kadar uzanmaktadır. Bölgede yapılan arkeolojik kazılar Hitit İmparatorluğu'nun etkisi altında olduğunu göstermektedir. Ancak antik dönemde bu bölge birçok farklı medeniyetin etkisi altında kalmıştır. Roma İmparatorluğu döneminde şehir Antioch adıyla bilinmekteydi ve önemli bir ticaret merkezi haline gelmişti. Bizans İmparatorluğu'nun kontrolü altına girdikten sonra Müslüman Araplar tarafından fethedildi ve daha sonra Abbasilerin egemenliğine geçti. bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra Anadolu'nun Selçuklu Türkleri tarafından fethedilmesiyle Gaziantep Türk hakimiyetine girdi. Daha sonra Moğol istilası ve Timur'un akınları gibi olaylar nedeniyle zorlu bir dönem geçirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrolüne girdikten sonra şehirde ticaret ve sanayi gelişmeye başladı. Birinci yüzyılın başlarına kadar Gaziantep, Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olarak kaldı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Gaziantep Fransız işgali altına girdi. Ancak bin dokuz yüz yirmi birde Türk kuvvetleri tarafından kurtarılarak Türkiye sınırları içine katıldı. Gaziantep, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra da ekonomik ve kültürel açıdan gelişmeye devam etti. Özellikle bakır işçiliği, halı dokuma ve baharat ticareti gibi geleneksel el sanatlarıyla ünlüdür. Ayrıca Gaziantep mutfağı Türk mutfağının önemli bir parçasıdır ve gastronomik zenginlikleriyle tanınır. Gaziantep tarihi boyunca birçok medeniyetin etkisi altında kalmış ve bu çeşitlilik şehrin kültürel mirasını zenginleştirmiştir. Günümüzde tarihi dokusu, müzeleri ve geleneksel el sanatlarıyla Gaziantep, hem yerli hem de uluslararası turistler için ilgi çekici bir destinasyon olmaya devam etmektedir. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.